Bugün sizlerle birlikte içerisinde at içeren oyunları oynuyoruz. Yani Şakir Simulator versiyon 2.0. Yay! 10 numara görüntü. <laughs> Ailem oyunlara kendini fazla kaptırıyorsun. O sırada ben. Ne alaka ya? Ne alakası var? <laughs> Ne oluyor lan? Lan tren geçiyor. Buradan görüyorum. Bu arada siz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Tren mi geçiyor? Ben mi yanlış duyuyorum? Göremiyorum ki Akif. Ana tren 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 gelir hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Neredeyim lan? Dur diyor biri diyor, çıkma diyor. Oğlum göremiyorum. Hacı emmi. Selamun aleyküm. Mangal mı yakıyorsunuz? Ben niye çağırmadınız lan? İnsan mangala beni çağırmaz mı? Ölçler. Ne güzel at eti yerdik. Ne at eti mi? Şakir kesiyorlar. Ne oluyor lan? Aha adamlar geliyor. Ya hak. Şakir help. Ne oldu ya? Bunun içi cidden çok bunaltıcı. <laughs> Aa kulağım aa. Aha Şakir. Ey lan be koçum, ne yaptın yeğenim ya. Bugün atını seven kovboy oyunu oynuyoruz. İçerisinde at içeren bir oyunlar oynamayı düşünüyordum. Evet bu arada canım azaldı. Can basayım. Can. Health. Bas bakayım. Patır kutur ye yeğenim. Üf be. Sağlık kür bastım. Sağlıklıyız. Sağlıklı yaşayalım. Aha. Bandaj tak bandaj hırs. Hehehe. Hadi bakayım. Ye. Aha ata yediriyorum. Şakir ye oğlum. Horse at eti. Ata at eti mi yedirdim? <laughs> Kardeşe kardeşe küstürdüm. <laughs> Oh mis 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 yavrum yeğenim sen ne güzelsin böyle ya. Hoş bakayım. Niye akşam lan hava? Birileri geçenlerde, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçenlerde birileri bana şey, aha o ne lan? Şey demişti, oynadığın oyunların kalitesini artırsan iyi olur demişti. İşte size piyasanın en kaliteli oyunu Red Dead Redemption 2'yi oynuyoruz bugün. Sakın Last of Us demeyin, öldürürüm. Piyasanın en kaliteli oyunu Red Dead Redemption 2'dir. Çünkü 500 TL verdim. <laughs> De Şakir. Oy oğlum vay be. Nasılsın bugün Gospilav, Şakir Gospilav yaptık. Ama biraz şekli iğrenç sanki. Yeni bir Şakir mi bulsak? Ne yapsak böyle sevmedim. O ne lan? Ne oluyor oğlum orada? Şakir gel kontrol edelim. Ateş yakıyorlar. Aha soru işareti. Hayırdır abla? Ne yaptın?
Did the university send you?
Evren mi seni gönderdi? Ne diyorsun?
Because if they did,
Ne yapıyorsun abla ya? Sakin ol. Ne yapıyorsun?
I am the leading amateur paleontologist in the nation, and not one university will hire me because unlike them, I...
Ha paleontologist bu şey ya bu. Şey böyle. Fosil inceleyen.
<laughs>
<laughs> Dinozorları araştırıyormuş.
The lizards.
Abla ölmüşsün, gel elini öpeyim de para falan ver lan şöyle bayram harçlığı.
Of course they're real, you nincompoop. And every one of incredible animal that
Şakir öp oğlum. Abla çok konuşuyorsun, sus ya.
Görevime gideyim. De at yarışı var mı acaba lan? At yarışı oyunu var da bu oyunda at yarışı var mı? Sabah olaydı da hayır olaydı. <laughs> Kuracağım cümle bu değildi ama olsun. Akşam kötü görünüyor oyun. Şakir daha hızlı git oğlum. Aha zıplıyor. Şakir be zıpla be hoppa taş çaklana de beton ye. Ana. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Dur iptal dur dur. Şakir nerede oğlum? Nerede oğlum top? Nerede lan? Oğlum bu Şakir değil. Karanlıkta mı? Görünmüyor mu acaba? İçine mi kaçtı ne oldu? <laughs> Şakir değil bu. Bu Şakir'e. Şakir'e de isim mi olur la? Ey halk selamun aleyküm, ne yaptınız? Şurada bir görev var, göreve gidelim. Şakir bekle oğlum orada. Şakir'e misin Şakir misin şu an emin değilim. Bay Morgan, benim adım Morgan bu arada. Tavsiyene uydum efendim. Ne oldu lan? Dur, görev aldık. Selam beyler, ne yaptınız? Soru soruyorum.
Excuse me, I'm sorry. You see a drunken idiot, priest, wandering about?
Pardon, affedersin. Burada aptal bir rahip gördünüz mü?
Sure.
Şu tarafa gitti.
Thanks.
Teşekkürler. Ben rahip arıyormuşum. Benim arkadaşım. Rahip gel, atı kutsayacağız gel. Kutsayıp içine kaçanları çıkartacağız. Rahip. Hey.
Get your hands off him.
Elini çek lan ondan. Çek lan elini, ağzını yüzünü çek. Hopa vur oğlum vur oğlum. Bir daha vur. Kel aynak şov. Oo sakalı kes. Pala bıyık Necmi.
Damn fools!
Ben niye saldıramıyorum? Böyle saldırmam mı olur oğlum? Çok saçma. Tut lan sakalını şöyle tut, çek şöyle bak. Adice oyna. Adi mi? Bir dakika. Lan silahım.
Going down!
Silah. Allah bela. Bıçak çek lan. Bıç ver bıç. Oğlum şerefsizim diyorum. Neden anlamıyorsun ya? Bak. Takarım bıçağı. Taktım zaten. Ne o ne demek öldü? Öldürmedim lan. Yok yalan. Bayıldı bayıldı oğlum, saçmalama lan. Ne öldürmesi? Vallahi cidden öldü. Ya vallahi demek lan, çarpılacağız şimdi. Şakir öldürdün mü oğlum? Gel lan buraya, gel gel gel. Oğlum öldürür müyüm hiç? Hiç öldürür müyüm? Öldürdüm mü? Söyleyin, öldürdüm mü? Ne alakası var? Hocam Rahip Bey. Ne oluyor lan, tren yolu mu? Size girsin. Dislike atanlara girsin. <laughs> Nereye gittin lan? Be aman sokarım sana. Be atım var burada, atım. Şakir. Şakir'i çağır. Şakir gel oğlum. Gel oğlum. Bakayım bir kontrol etmem lazım. Sen Şakir değilsin. <laughs> Şerefsiz Şakir'e ne yaptın? Öç. Öldüremiyorum. Bomba var mı? Dinamit vardı bende. Dinamit var diye hatırlıyorum. Aha dinamit. O zaman atını seven kovboyun hazin sonu. <laughs> Kimse Şakir'in yerini alamaz. Geber 3. Atı.
Failed oldum. Atımı öldürdüğüm için işte atın önemi. Sıradaki içerisinde at olan oyunumuz Şakir Sim. Fall Guys at skin'i aldım Fall Guys. Sizin var mı at skininiz? Hadi skinlerimizi kapıştıralım mı? Nasıl at skinim ama çok iyi, güzel. He.
Bunun klibini alın, tamam mı? Atın. 10 numara content. Harika oynuyorum. Göremiyorum lan. Kimseyi düşür. Lan nasıl, neredeyim? Allahu Ekber. Help. Görmek için böyle duruyorum. Yanlış olmasın. Bu arada nefes alamıyorum. İçeride oksijen yok. Bayılacağım.
Bayılacağım. Olmuyor, bayılacağım. Zor. Ay. Konuşacak halim kalmadı. Uf, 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 çok zor. Bu videodan bu kadar. Daha uzun olsun isterdim ama Red Dead Redemption'da çok sorun çıktı. Sorun çıkartan bir oyun maalesef. Daha uzun olsun isterdim ama olamıyor. Elimden gelen bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone olabilirsiniz. Solda çıkan videoda size seçtim bakabilirsiniz. Görüşmek üzere ve çıktım.